Hocam en son cümlenizde şey dediniz, hakikat bilinemez belki dediniz falan. Ya bana göre hakikat bilinebilir diye düşünüyorum. Çünkü bir tarihsel olarak bilim tarihine baktığımızda yavaş yavaş doğruları daha çok öğreniyoruz. Mesela Aristo'dan Newton'a, Newton'dan Albert Einstein'a. Dolayısıyla hakikat aslında olan bir şey, gerçek bir şey yani. Hakikat yoktur demek çok iddialı.
Belki yaklaşabildiğimiz ama ulaşamadığımız gerçeklerden oluşan. Dolayısıyla hakikate hiçbir zaman gerçek anlamda az önce söylediğimiz gibi hep daha fazlası var ve hep daha fazlası da olacak. O yüzden hep hakikate belki yaklaşacağız ama o gerçek hakikat noktasına ulaşamadığımız için belki o motivasyonumuz da devam edecek ki bilimi de ilerleteceğiz. Yoksa bilim olarak yaptık bitti de diyebiliriz.
Ve şu var tabii ki, evet anladım sizi. Hala bilim insanları ve filozoflar hakikati arıyorlar. Çünkü hakikaten gizemli olan daha birçok şey var, çözülemeyen birçok şey var. Ama yani benim demek istediğim gibi yani hakikat kısmi de olsa ele geçirilebiliyor. Ama tüm hakikat bilinmiyor tabii ki. Mesela evrenin başını sonunu bilmiyoruz. Bunlar örnek, birer örnek. Bir de bazı araştırmacılar şey diyor, simülasyonda yaşıyoruz diyor. Bir tür simülasyonda yaşıyoruz diyor. Siz buna katılır mısınız bilmiyorum ama.
Simülasyona katılmamakla birlikte şundan da hiçbir zaman emin olamayacağız. Şu anda ben konuştum mu? Yoksa siz konuştuğumu düşündüğünüz için böyle bir konuşma var şeklinde beyninizde mi oluştu? Bundan bile emin olamayacağız. O yüzden hakikat noktası bir toplumsallığa doğru gittiğimizde evet bir hakikate yaklaşımımız var. Ama bireyselliğe inip de şu Umwelt'le yüzleştirdiğimizde bireysel hakikat bir yanılgı olma ihtimali her zaman var.
Hı,
O noktada bireysel simülasyon diyebiliriz.
anladım.
Belki bir genel simülasyondan değil ama hepimiz kendi beynimizin oluşturduğu simülasyonun içindeyiz zaten. O yüzden bu şu anda dokunduğum için değil, beynimde dokunduğum hissi oluştuğu için ben dokunma hissini yaşıyorum. Ya da size bakıyorum, sizi gördüğümü düşünüyorum. Ama ben belki siz olarak bambaşka birini görüyorum. Az önce renk örneğinde gösterdiğim gibi bambaşka birini görüyorum. Ama beynim sizi bana öyle göstermek istiyor. Ve ben bunu mecburen kabul ediyorum. Ama bu ne kadar hakikat, ne kadar beynimin bana oyunu, bunu hiçbir zaman çözemeyeceğiz.
Anladım. Anladım. Bir de felsefeden gireceğim ben yine. Friedrich Nietzsche yani biliyorsunuz her şeyi perspektif olarak değerlendiriyordu. Perspektivizmin savunucusu.